Gelin hep beraber bu sosu yapalım. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Abone olup yorum ve beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Gelin nasıl yapıyoruz hep beraber görelim. Ben bu kabukların domateslerini zaten kışlık domates yaptım ve kabuklara kıyamadım. Tertemiz yıkanmış zaten ve ben bunları değerlendirmek istedim. Gelin hep beraber bundan güzel, leziz bir sos yapalım. Nasıl yapıyoruz görelim. Arkadaşlar derin bir tencereye aldım. Bunlar 20 kiloluk kabuklar. Üzerine 2 yemek kaşığı tuz atıp kapağını kapatıp yarım saat 1 saat kadar kaynatıyoruz arkadaşlar. İyicene kaynasın. Daha sonra arkadaşlar kaynamış domateslerimizi bir kenara alıp soğumaya bırakıyoruz. Neden soğutuyoruz arkadaşlar? Blenderımıza zarar gelmesin diye. Çünkü sıcakken çok zor olur. Daha sonra arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi blanch etmeye başladım. Çok iyi bir şekilde blanch ediyoruz. Blenderımız 2-3 kademeli olduğu için siz hangi güçte yapmak istiyorsanız, ben daha düşük çünkü ısınmasın diye çok fazla. Bir yarım saat değilse bile bir 15 dakika kadar vurdum. Evet, burada da gayet iyi bir şekilde vuruyorum. Vurmaya devam edip daha sonra da süzüyoruz. Burada da arkadaşlar bir süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Ben 2 defa süzdüm ama siz nasıl arzu ederseniz, ben daha pürüzsüz sevdiğim için arkadaşlar. Daha sonra da çelik tencereme alıp bunu kaynatacağız zaten. Gördüğünüz gibi yaklaşık 5 litrelik bir çelik tencereye doldurdu. Bunu kaynamaya alacağım. Arkadaşlar arzu ederseniz acılı seven acı biber, süs biber atabilir. Daha güzel bir kıvam, daha güzel bir aroma alabilirsiniz. Benim bebeklerim var malum, biliyorsunuz, koyamıyorum. Arkadaşlar burada da kaynama işlemi yapıyoruz. Dikkat etmeniz gereken burada sıçrayabiliyor. Bunun için de kısık ateşte ara ara karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi duvarlarıma sıçramış zaten. Dikkat edin lütfen. Daha sonra evde bulunan kavanozlarımı önce bulaşık makinesinde temizleyip sonra elle yıkadım. Bir kenara süzülsün diye bekliyorum arkadaşlar. Ve doldurum işlerine başlayacağım. Kaynamış sosumuzu dolduracağız bu şişelerimize. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doldurdum. Bütün yemeklerinize, pizzalarınıza, makarnalarınıza ve birçok şeye kullanabilirsiniz. Son halde böyle arkadaşlar. Şimdiden deneyip yiyenlere afiyet olsun. Görüşmek üzere.